Arkadaşlar, abiler selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar. Arkadaşlar, abiler, yavru kuş, sahiplendirme kuşu soruyordunuz. Çiko Baba rica ettik. Bir çift, bir takım yavru atacak.
Evet.
Yavrular sökük mü?
Demin taklayı çeviren vardı ya gök yavru.
Ha.
O. Öbürü de çevirdi çevirdi.
Yeni yeni çeviriyor.
Yani o ikisi de yeni yeni çevirdi yani. Güzel uçumlarını verdim.
Uçumlarını verdin. Evet arkadaşlar, şimdi kuşları biraz sonra oradan alsın gelsin.
Güzeller. Zaten bayağı da bir yavrum var. Bir de şu kupa ayakları falan var ya.
Evet.
Yavru sahiplendireyim diye.
Tamam, sen kuşları getir, içeride gösterelim.
Tamam. Tamam.
Nedir ne değildir kardeşlerini anlatırsın.
Anlatırım anlatırım.
Ondan sonra devam ederiz. Yavru kuş soran arkadaşlar sahiplendirmek için. Şimdi biraz sonra içeride yayına devam edeceğiz arkadaşlar abiler. Şimdilik görüşmek dileğiyle.
Yemini yesin kuşlar.
Tamam.
Yemin ettikten sonra getiririm içeri.
Tamam, sen şurayı hazırla.
He. Oraya hazırlayıp gelelim.
Ondan sonra devam edelim.
Ciddi yavru sahiplendirelim alan arkadaşlar da.
Tamam.
Güzel kuş izlesinler. Güzel kuş.
İnşallah. Yavrular da hava karardı. Sen yavruları tut getir, bekliyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yavrularımız geldi. Biri dişi, biri erkek, biri de şimdi kendini cama vurdu.
Evet şu erkek.
Şu cama giden cama vurdu.
Dur. Uçsana bana.
Bunlar uçumunu aldı ikisi de.
Aldı aldı şu taklayı iyice döndü. Hızlandırdı taklayı.
Öbürü
Öbürü de çeviriyor. Bir götürüyorsa iki çeviriyor.
yeni yeni onu da çeviriyor.
Yani yüksek uçumlar güzel.
Bu soldaki dişi, sağdaki erkek arkadaşlar.
Şu dişi, şu erkek.
Bunlardan daha önce uçtu.
Düştü bu sefer de gök seyrettik ya sen çok güzel basıyorsa dedi.
Evet.
Bunların büyükleriydi işte.
Büyükleriydi.
Şimdi bir tane dumanlı yine havada uçuyor bunlardan. Ağam başlattı ya.
Evet.
Orada. Burada bunları ben uçağa attım. Alanlar çok memnun kalır bu kuşlardan abi. Ömür boyu besleyeceği kuşlar olur yani.
Kanat problemi yok.
Yani ince tüyünü sıyırdılar. Kanat problemi yok. Alan arkadaşlar uçurdan 3 4'te falanlar herhalde.
Evet. Arkadaşlar kuşlar bunlar.
Teki kızıl gibi.
Kursaklarda.
Bak.
Evet evet, sarı gözdeki.
Evet. En büyük dedenin yavruları bunlar.
Bunlar yarışa uçan kuşlarla bağlantılı.
Evet, aynı kuşlar ya, aynı kuşlar. O yarışa uçan kuşların dedesinin yavruları.
Dedenin yavruları.
Tamam, bunlar dede, en büyük dedenin yavruları.
Şöyle bir kapak resmi alalım.
Alan arkadaş ömür boyu kuş besler abi, güzel kuşlar.
Evet arkadaşlar, gerekli açıklamayı usta yaptı. Ustanın içeride çok sıcak.
Evet.
Ekran puslanıyor. Başlıkta kapak resminde ustanın telefon numarasını bulabilirsiniz.
Abi de çok kuş başlattım.
Onun
Şimdi iki tane gördün, iki tane dumanlı başlattım, öbürleri başladı. 22-23 tane yavrum var. Sahiplendirelim ki güzel kuşlar uçsunlar. Ben de kupalara yazıldım biraz, anladın mı? Hiç olmazsa onların sıkıntısı kalkar.
Evet.
Yani alan arkadaşlar da çok memnun kalır. Çok ileriye hani çok netice alır bu kuşlardan. Çok. Çok netice alır.
Kuşlar güzel. Çok yakışıklı kuşlar.
Evet arkadaşlar, abiler, yayını burada sonlandırıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar. Diğer yayınlarda görüşmek dileğiyle. Ben kuş uçuramıyorum. Kuşları yemleyip bu tarafa geliyorum. Burada da kuş oynadığı zaman burada da yayınlara devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.